Evet çocuklar merhaba. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersimize hoş geldiniz. Bu ders bildiğiniz gibi ilkokulda görmediğiniz, ortaokulda göreceğiniz yeni derslerden bir tanesi. 5. ve 6. sınıfta bu dersi göreceksiniz. Bilişim teknolojileri ve yazılım kavramlarını bilmediğiniz için öncelikle bu kavramların tanımıyla başlayacağız. Bilişim ne demektir? Bunu ele alacağız şimdi. Bilişim iki kelimenin birbiriyle etkileşime girerek oluşturduğu bir yeni kelimedir. Bilgi ve iletişim kelimelerinin birleşimiyle oluşmuştur. Peki bilgi nedir? Aslında hepimiz biliyoruz bilginin ne olduğunu fakat tanım olarak öğrenme, araştırma ya da gözlem yoluyla elde edilen gerçeklere ya da olgulara bilgi denilir. Bizler öğrendiğimiz, araştırarak bulduğumuz, gözlem yoluyla elde ettiğimiz veya duyarak bir başkasının bize aktarımıyla algılamış olduğumuz yeni gerçekler veya olgulara bilgi denilir. Burada öğrendiğimiz her şey aslında en genel tabiriyle bilgi demektir. Öğrendiğimiz şeyler yanlış da olabilir. Sonuçta yanlış bilgiler de mevcuttur ki internet dünyasında ve sanal dünyada yanlış bilgi oldukça fazladır. Zaten ileriki konularımızda bunlara nasıl dikkat ederiz, güvenilir bilgiler nereden elde edilir, kaynaklarımız nelerdir bunları göreceğiz. İkinci kelimemiz iletişim nedir? Şimdi iletişim nedir dediğimde hepinizin kafasında şöyle oldu. Konuşmak, mesaj atmak, telefonla aramak iletişimdir. Evet, aslında tanımı şudur. Bilginin bir göndericiden bir alıcıya aktarılmasıdır. Aktarılma sürecidir. Bir süreçtir iletişim. Bir göndericiden bir alıcıya aktarmak demek aslında bir kişinin karşısındaki kişi veya kişilere bir şeyi aktarmasıdır. Bu bir bilgi olabilir, bu bir kavram olabilir, bir olgu, bir gerçekler olabilir. Karşımızdaki kişiye aktarmaktır. İletişim olması için bazı kriterler var. Fakat bunlar detay olduğu için çok girmeyeceğim. Ama nedir? Mesajın her iki tarafın gönderici ve alıcı olarak her iki tarafın mesajı anlaması gerekmektedir, değil mi? Örneğin biz hiç bilmediğimiz bir dilde bir mesajla karşılaşsak ne söylediğini muhtemelen anlamayacağız. Bu durumda iletişim olmaz. İletişim olması için mesajın her iki kesim tarafından doğru anlaşılır olması lazım. Sadece sesle mi yapılır? Tabii ki hayır. Sesli sessiz, değil mi? İletişim mevcuttur. Hatta şekiller ve sembollerle de iletişim mümkündür. Örneğin bu hareketi yaptığımda herkes biliyor ki sessiz olmamız gerekiyor, değil mi? Veya bu hareketi yaptığımda Aslında tüm dünyada geçerli olan bir hareket. Tüm dünya toplumunun, insanların aynı anlayacağı bir mesajı işaret ediyor. Bu mesaj nedir? Bay bay, güle güle veya hoşça kal anlamına gelmektedir. Bu da bir iletişim yöntemidir diyoruz. Bu iki kelime birleşerek, bilgi ve iletişim kelimeleri birleşerek bilişim kelimesini oluşturuyor ve dersimizin bilişim teknolojileri ve yazılım adının ilk kelimesidir. Peki, bilişim teknolojileri dedik. O zaman teknoloji kavramının da ne olduğunu bilmemiz gerekir. Teknoloji nedir? Aslında insanoğlunun, insanların bir şekilde tasarlayarak ürettiği ve uygulamaya koyduğu her türlü faydalı faydasız, dikkat edelim, ve zararlı alet ve araçlardır dedik. Nedir? Yararlı ve zararlı kesimleri de mevcut. Aslında teknolojiyi bulma amacımız nedir? İş ve işlemlerimizi kolaylaştırmak, zamandan ve süreçten tasarruf etmek, değil mi? Yaşam alanımızı ve konforumuzu daha güzel hale getirmek için tasarlayarak ürettiğimiz modeller, araç ve gereçlerdir teknoloji. Hepsi yararlı mı? Hayır. Günümüzde bazı teknolojiler maalesef ki biliyorsunuz zararlı teknolojilerdir. İnsanoğlu her ne kadar düşünün iyi insanlar olduğu kadar kötü işler yapan insanlar da mevcut olduğu için kötü insanların tercih ettiği teknolojiler kötü olacaktır ve onlar ürettiği teknolojiler kötü üretim ya da kötüye kullanım arz eden teknolojiler olacaktır diyoruz. Evet, bilgi ve iletişim teknolojileri. Şimdi çocuklar, bilgi ve iletişimi öğrendik, teknolojiyi de öğrendik. Bu üçünü birleştirdiğimizde bilgi ve iletişim teknolojileri çıkıyor. Çünkü teknoloji çok geniş değil mi? İşte ulaşım teknolojisini ayırabiliriz, iletişim teknolojisi, sanayi teknolojisi, bilgi ve iletişim teknolojisi de bu başlıklardan bir tanesi. Dersimizin önemli bir yeri, önemli bir konusu. Bilgi ve iletişim teknolojileri nelerdir? Aslında bilgiye ulaşmamızı sağlayan, hatta bilgiyi oluşturmamızı, oluşturduktan sonra onu belki saklamamızı, sakladıktan sonra ona ulaşabilmemizi sağlayan her türlü görsel, işitsel, basılı ve yazılı araçlardır. Altını çiziyoruz buranın da. Görsel, işitsel ve basılı yazılı araçlardır diyoruz. Neden görsel, işitsel, basılı yazılı araçlar? Birazdan onların alt başlıklarını sizlere aktaracağım. Ama önce gelin şunu bir değerlendirelim. Neden bilgi ve iletişim teknolojileri var? Amaçları nelerdir? Bir bunlara bakalım. Bilgi teknolojilerinin amaçları şunlardır. Bilgiye kolay ulaşmamızı sağlar, değil mi? Eskiden ne yapardık? Mesela ben ortaokuldayken Öğretmenlerim bana ödev verdiği zaman ilçemizde bir kütüphanemiz vardı, ilçe kütüphanesi. O kütüphaneye giderdim. Tek tek kitaplarını araştırırdım ve konuyu bulmak için böyle kalın ansiklopedi kitapları vardı. Onları tek tek araştırırdım. Sonra elimle bulduğum kaynak bilgileri yazardım, eve gelirdim, onu temiz ödeve çekerdim. Bakın, ulaşım ne kadar zor değil mi? Eskiden bilgiye ulaşamıyorduk. Böyle tek teknoloji, telefon, internet bu kadar geniş değildi. Şimdi herkesin evinde, cebinde telefon ve internet var. Hemen bir tıkla Google amcaya sorabiliyoruz ve bilgiye kolay ulaşım sağlıyoruz. Maliyeti azaltmak, değil mi? Nispeten maliyeti azaltıyoruz arkadaşlar. Çünkü binlerce kitabın, binlerce sayfanın yerini artık tek bir tuş, tek bir site rahatlıkla bu bilgilere sahip olabiliyordur. Hayatımızı kolaylaştırmak zaten söyledik. Teknolojilerin genel amacı nedir? Hayatımızı kolaylaştırmaya çalışmaktır. Hızlı haberleşmeyi sağlamak, evet kesinlikle bu da çok büyük bir pozitif durum. Nedir hızlı haberleşmeyi sağlamak? Artık dünya çok küçük değil mi? Bir tuşla dünyanın öbür ucundaki bir akrabamızı görüntülü konuşabiliyoruz. O ana tanık olabiliyoruz. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Akıllı ev sistemleri gelişti çocuklar. Şu anda akıllı ev sistemlerinde evlerimize internet tabanlı kameralar yerleştirip bu kameraları 7/24 internete bağlandığımız her noktadan izleyebiliyoruz. Hatta bununla ilgili kısa bir hikaye anlatayım. 2 sene evvel benim bir kuzenim Fransa'da yaşıyordu. Türkiye'ye tatile geldi. Onun Fransa'da yaşadığı ev akıllı bir ev. Bir gün akşam böyle oturuyoruz, sohbet ediyoruz ve telefonla da alarm çaldı. Bir alarm programı çalıştı. Kendisi panikledi. Ben de ne olduğunu sordum. Dedi ki Fransa'daki evin alarmı çalıştı. Telefondan bakmam lazım dedi. Ve hemen telefondan kamera sistemine girdi. İnanmayacaksınız ama eve hırsızlar girmiş. Onları tespit etti alarm sistemi ve kameradan o hırsızların evden çıkarkenki hallerini, durumlarını gördük. Demek ki çok kısa bir süre kalmışlar. Tabii evde orada alarm çalıyor. Kendisi Türkiye'de olmasına rağmen Fransa'daki evini rahatlıkla kontrol edip oradaki sistemler polise haber veriyor. Kendisi de zaten buradan hemen komşularını arayıp durumu bildirmişti. Daha sonraki süreç bu şekilde gerçekleşmişti. Yani ne demektir? Hızlı haberleşmeyi de bilgi teknolojileri sağlamaktadır.
Evet. Şimdi ne demiştik az önce? Bilgi ve iletişim teknolojilerinin 3 tane aracı vardır. Nedir? Görsel araçlar, işitsel araçlar, yazılı ve basılı araçlar. Aslında bunlar birer teknolojiden bahsediyoruz. Hepsi teknoloji olmadığı için, örneğin yazılı ve basılı araçlar teknoloji kategorisine girmediği için araç adı altında söylüyoruz. Evet, görsel araçları biliyorsunuz zaten. Şu anda izlediğiniz, beni izlediğiniz monitörler, ekranlar, akıllı tahtalar, navigasyonlar, cep telefonları. Yani ekrana sahip, ekranda görüntü sağlayacak her şey görsel BİT araçlarıdır. Bu arada BİT ne demekti? Bilgi ve iletişim teknolojisi demekti. Bu önemli bir kodlama, kısaltma diyelim. Dersimiz için BİT'i sürekli kullanacağız. İşitsel BİT araçları nelerdir? Bu da işitme duyumuza hitap eden teknolojik araçlardır. Yalnız bilgi ve iletişim teknolojilerinden bahsediyoruz. Lütfen burayı atlamayınız. Bu da nedir? Telefon, işte kulaklıklar veya bir radyo veya bir işte anons geçen hoparlörler, bunlara örnek gösterilebilir. Yazılı ve basılı BİT araçları, dikkat edelim. Yazılı ve basılı demek zaten dergi, gazete, kitap, bu tarz şeyler yine bilgi ve iletişim teknolojileri kapsamında değerlendiriliyor. Bunlar birer teknoloji değil ama bilgi ve iletişime ulaşmamızı sağlayan yazılı ve basılı araçlardır. Evet. Şurayı bir tekrar edecek olursak, BİT'in amaçları ve faydaları bilgi ve kolay ve hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlar. İletişimde hızlıyız, hızlı haberleşmemizi sağlar. Maliyetimizi azaltır, verimliliği arttırır. Maliyet ne demektir? Hemen bir sorayım. Şöyle bir düşündük. Maliyet aslında bir ürünü ortaya getirmemiz için harcadığımız para demektir. Yani bir ürünü, bir teknolojik aleti, somut bir nesneyi veya bir program için harcadığımız maddi karşılıktır maliyet. Şöyle düşünelim. Bir çiftçinin bir marulu yetiştirirken ki harcadığı paraların hepsi o marulun maliyetini temsil eder. İşte bu maliyettir. Nedir? Mazotu, işte ilaçlaması, işte bunun gübresi varsa, sulaması varsa, işçi çalışıyorsa bunların hepsine çiftçi harcama yapacak. Bu harcamaların sonucunda marulun maliyeti ortaya çıkacak ve maliyete kar koyup satması gerekiyor ki kendisi para kazansın. Biz burada maliyeti azaltır diyoruz çünkü düşünün, kütüphane örneğini vermiştim. Kütüphanede Onlarca sayfa, onlarca sayfa kitap var. Bunların her birinin sadece tek bir ortamda toplandığını düşündüğümüzde, dünyayı düşündüğümüzde maliyeti azaltıyor, verimlilik artıyor. Bilginin kolay ve güvenli bir şekilde saklanmasını sağlar. Tabii ki depolama, BİT araçlarının önemli faydalarından bir tanedir. Bilgisayarların veya cep telefonlarının işte hard diskleri, bunları göreceğiz. Hard disk, sabit disk neler olduğunu. Buralarda depolama sağlayabiliyoruz. Aslında bulut depolama sistemleri de var. Bunu da göreceğiz çocuklar. İnternet üzerinden artık büyük siteler, büyük firmalar bizlere bir nevi yer ayırıyorlar. Ücretli ve ücretsiz olarak değişiyor. Biz o yerlere, o ayırdıkları yerlere internet ortamında bilgilerimizi veya evraklarımızı, işte dosya, resim, görsel her neyse saklayabiliyoruz. İnternete erişim sağladığımız herhangi bir cihazdansa yeniden sakladığımız evraklara, bilgilere ulaşabiliyoruz. Zamandan tasarruf sağlar şüphesiz. Tek tuşla, tek tıkla bir bilgi elde edebiliyoruz. Ve hayatı kolaylaştırır tabii ki zaten teknolojinin en genel ve en birinci olmaz, birinci faydalarıdır veya amaçlarıdır diyoruz. Zararları, bu kadar yarar varken zararları da mevcut değil mi? Evet, soruyorum. Sizce BİT'in zararlı yönleri var mıdır? Şimdi düşünüyoruz. Sorduğumuza göre vardır veya biliyoruz, karşılaşmışızdır. Şimdi bu zararlarına biraz değinelim. Nedir çocuklar zararları? Bilgi ve iletişim teknolojilerinin zararlarının başında ne geliyor? Öz denetimimiz geliyor. Bu tarz teknolojileri kullanırken kullanım amacımızın dışına çıktığımızda süre bazlı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. En büyük zarar da bu. Nedir? Bize fiziksel olarak ve ruhsal olarak zamanı aşırdığımızda zararları söz konusudur. Birçok alanda birçok dersimizi etkiler, hayatımızı, günlük yaşamımızı etkiler, fiziksel olarak gözlerimize, sırtımıza, belimize, boynumuza, başımıza bir takım zararları olabilir. İkinci sırada şunu söyleyebiliriz. Bilgiye ulaşıyoruz ama her bilginin doğruluğunu bilmiyoruz. Doğru bilgiye ulaştığımız kadar yanlış bilgi ve yönlendirmeler de her zaman bilgi ve iletişim teknolojilerinde mevcuttur. Özellikle online ortamda, yani internet ortamında çok fazla kirli bilgi mevcut. Bunlar da zararlı yönlerinden sayılabilir. Evet, zararlarından bahsetmişken bilgisayar kullanımının doğru kullanımın, yani fiziksel olarak, ergonomik olarak doğru kullanımıyla ilgili görüntüdeki fotoğrafı inceleyelim. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bilgisayar kullanımının sağlıklı oturuş pozisyonu için uyarlanmış bir afişidir. EBA üzerinden de bu afişe ulaşabilirsiniz. Öncelikle bilgisayar kullanırken dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi süredir. Her bir saatlik çalışma süreleri sonunda mutlaka ara vermemiz gerekiyor. Çünkü bu ara vermemiz gözlerin dinlendirilmesini ve bazen ayağa kalkıp küçük hareketler ederek dolaşımımızı, vücudumuzun fiziksel durumunu olumlu yönde etkileyecektir. Kesinlikle ve kesinlikle sandalyede dik oturmamız gerekiyor. Bunun için sırtımızı yaslayıp dik pozisyonda, bakın baş ve gövde baştan kalça pozisyonuna kadar bir 90 derecelik açıyla dik bir şekilde oturmamız gerekiyor. Sandalyenin ayarlanabilir olması, boyumuza göre masa yüksekliği, masanın sandalye boyuna göre ayarlanması gerekmektedir. Kesinlikle ekran göz hizasında olmalıdır. Yukarıda ya da aşağıda olması boynumuzun kaldırıp veya kırmamıza sebep olacağından boyun sağlığı için iyi değil. Bu yüzden kesinlikle ekran tamamen göz hizasında olmalı ve yaklaşık 50-70 santim aralığında bulunmalıdır. Şimdi bu aralığı genellikle biz monitörün boyutuna göre söylüyoruz aslında. Monitörün boyutu burada önemli. Standart boyutlarda bir monitör olduğunu varsayarsak 50-70 santimetre mesafe uygundur. Bakınız, bilekler mutlaka desteklenmeli diyoruz. Çünkü bilekler boşta kaldığında bileklerle ilgili sıkıntılar da mevcut. Ayaklar yer ile temas etmeli ve ayaklar bakın ayak ucuna doğru hafif bir eğim söz konusu. Bunlar bilgisayar başındayken, bilgisayar kullanırken dikkat etmemiz gereken fiziksel unsurlar. Bunlara dikkat etmediğimizde veya bunların yanlış ve aşırı kullanımında teknolojinin zararlarını az önce söylediğimiz gibi bize sıkıntı yaratacak unsurlardır. Bununla birlikte ne vardır çocuklar? Günümüzün en büyük problemlerinden teknoloji ve oyun bağımlılığı da vardır. Nedir? Teknoloji ve oyun bağımlılığı aslında çok tehlikeli, çok dikkat etmeniz gereken bir konudur. Günümüzün obeziteyle beraber en büyük sağlık sorunlarından, en büyük problemlerinden bir tanesi olduğunu söylüyor Dünya Sağlık Örgütü. Bu tür teknoloji ve oyun bağımlılığında ya da bilgisayar, cep telefonu bağımlılığının fazla olmasında çok büyük olumsuzluklar yaşanır. Nedir? Derslerimizde başarısızlık artar. İçinize kapanabilirsiniz, yalnızlık hissedebilirsiniz. Dikkatsizlik ve unutkanlık artacaktır. Kendinizi ifade edemeyeceksinizdir. Özgüven kaybınız olacaktır. Şiddete, hatta bazı uygulamaların ve oyunların şiddete meyilli, şiddeti normalmiş gibi öğreten uygulama ve oyunlar olduğunu biliyoruz. Şiddete eğilim olabilir, şiddete eğilimli olabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle göz problemleri ortaya çıkacaktır, değil mi? Gözlük kullanımı, lens takma, gözlerin bozulması yine ekrana çok maruz kalmayla alakalıdır. Ortopedik problemler ki bunu az önce söyledik. Kullanırken ki duruşlar, ortopedik duruşlarımızla alakalı. Yeri geldiği zaman uyuşukluk hissetme ve nedir? En büyük çıktılarından bir tanesi sürekli ekran başında olduğumuz için ve kalkmadığımız için temel ihtiyacımız olan beslenmeyi bilgisayar başında yaptığımızdan obeziteye yatkınlık mutlaka bilgisayar ve teknoloji kullanımının bağımlılık boyutuna geldiğindeki olumsuz çıktılarıdır. Birinci ünitenin son, yani birinci haftanın son konusu BİT'in kullanım alanlarına bakacağız. Bilgi ve iletişim teknolojileri araçları nerelerde karşımıza çıkıyor? Kimler kullanıyor? Hangi alanlarda kullanımı sağlıyoruz? Birazcık bunlara değineceğiz çocuklar. Şimdi bakıyoruz. Bilgi ve iletişim teknolojileri araçlarının tabii ki birinci kullanım yeri günlük yaşamımızdır. Herkesin sıklıkla bilgi ve iletişim teknolojileri araçlarını günlük yaşamında kullandığı, artık teknolojinin günlük yaşamımızda hayatımızın bir parçası olduğu gerçeği herkes tarafından kabul edilmiş durumunda. Örneğin evimizde bir televizyonu izlemek bile bilgi ve iletişim teknolojilerine örnek olarak gösterilebilir. Çünkü televizyon bile bize bilgi ve iletişim konusunda birçok veri sağlamaktadır.
Evet. İkinci sırada eğitim diyebiliriz, değil mi? Bilgi ve iletişim teknolojilerinin eğitime örnek verecek olursak, örneğin e-okul, bakanlığımız tarafından geliştirilmiş EBA, e-okul sistemleri, bunlar örnek verilebilir. Veya akıllı tahtalar direkt olarak bir araç, bilgi ve iletişim teknolojisi aracıdır. Bunlar da eğitimde kullanılan BİT araçlarıdır diyebiliriz. Sağlık alanını düşünelim. Sağlık alanında BİT araçlarını düşündüğümüzde örneğin hastane randevu merkezleri 182 numaralı hat, ne yapıyoruz ya da EMHRS ya da nedir e-nabız, direkt buralardan girip hastanelerden randevu alabiliyorduk. Eskiden bu söz konusu değildi. Bakın teknoloji günlük hayatımızı kolaylaştırdı. Bir yaşlı insanı düşünelim. Yaşlı bir insan kalkıp hastaneye gidecekti. Randevu alacaktı. Tekrar evine dönecekti. Başka bir gün randevusu gelene kadar evinde bekleyecekti. Ama artık evde çıkmadan rahatlıkla hastane randevusunu alabiliyor. Veya radyoloji bölümündeki cihazlar, değil mi? MR cihazı, röntgen cihazı, bunların hepsi nedir? Bilgi ve iletişim teknolojisi kapsamında araçlardır diyoruz. Ulaşım, kuşkusuz ulaşımdaki BİT araçları çok fazla, değil mi? Uçaklardaki teknolojiler, arabalardaki navigasyonlar, yön bulma cihazları, bunlar nedir? Ulaşımda kullanılan araçlardır diyoruz. Güvenlik, güvenlik az önce söyledik. Akıllı evlerde kullanılan güvenlik elemanları yine BİT araçları kapsamında yer almaktadır. Bankacılık ve alışveriş eskiden yoktu, değil mi? Bankacılık ve alışveriş belki sizin çağlarla beraber var ama biz gençken, biz çocukken bizim dönemimizde böyle bir şey yoktu. Şimdi artık evden çıkmadan alışverişimizi direkt olarak BİT araçlarıyla yapabiliyoruz. Online alışveriş. Özellikle pandemi döneminde online alışveriş artık günlük yaşamımıza tamamıyla entegre oldu ve kullanımı bayağı bir arttı. Siz sipariş veriyorsunuz, kargo evinize, kapınıza kadar getiriyor. Hatta şu anda akıllı buzdolapları var. Akıllı buzdolapları ne yapıyor? Örneğin sizin belli bir şekilde sanırım belli miktarda bir tanımlama yapıyorsunuz. Örneğin sebzelikteki domates biterse domates siparişi ver diyorsun. Uygulamayı tanımlıyorsun. Buzdolabı internete bağlanıp sipariş veriyor. Böyle bir buzdolabı da çıkmıştı. Bir dergide okumuştum.
İletişim, bunu hiç konuşmaya <laughs> gerek yok. Zaten günümüzde hepimiz kullanıyoruz. Hepiniz kullanıyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Sinema ve televizyon, yine sinema ve televizyonda BİT araçları bayağı gelişti değil mi? 3D'ler, 4D'ler, sanal gözlükler, sanal gözlüklerin çıkması, simülasyonların gelişmesi sinema ve televizyondaki BİT araçlarını oluşturuyor. Mühendislik ve mimarlık, yine mühendislik ve mimarlık alanında BİT araçları bu tür işleri yapanlar için çok kıymetli ve çok faydalı araçlardır. Üretim sanayi, yine sanayide kullanılan robotlar, robot tasarımları, üretimlerde örneğin bakın sol altta var. 3D yazılım, 3D yazıcı okulumuza geldi. Sonra laboratuvarda kullanmaya çalışacağız. Burada nedir? 3D yazıcılar yine üretim ve sanayide önemli BİT araçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sorularınız varsa yorumlara paylaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.